Merhaba arkadaşlar. Evet, bu ay öğrencilerimizi bayağı bir tatil bekliyor açıkçası. Ama Ocak ayı için söyleyeceğiz bunu. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet, Ocak ayı içerisinde öğrencilerimizi yaklaşık on altı günlük bir tatil bekliyor. Şimdi bu tatiller hangi günde olacak ve bununla birlikte Şubat ayı dahil değil arkadaşlar. Sadece Ocak ayından bahsedeceğiz. Şimdi hangi günlerde tatil? Biliyorsunuz ki, e, yirmi Ocak Cuma ve yirmi Ocak Cuma okulların son günü. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Ocak tarihlerinde öğrencilerimize zaten bir tatil olacak. Bunun dışında yedi sekiz Ocak, on dört on beş Ocak ve yirmi bir yirmi iki Ocak tarihlerinde de bir, e, iki günlük biliyorsunuz ki tatil bekliyor sizleri. Bunu da bu şekilde belirtmek isterim arkadaşlar. Yani öğrencilerimiz Ocak ayında güzel bir tatil olacak. Bir de bunun dışında Şubat ayı başladığında da yine Şubat ayında da, e, birazcık fazla tatil olur, e, fazla tatilleri olacak ve tatilleri devam edecek. Onu da söyleyelim. O yüzden, e, sadece Ocak değil Şubat ayında da tatilleriniz devam edecek arkadaşlar. Özellikle artık bu zamandan sonra okullarınızın hızı, okulların kapanma durumu sizler için, öğrenciler için daha hızlı olacak. Bundan da emin olabilirsiniz. Ee, tabii ki sizlere her türlü gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Özellikle sınavlarınız başladı. Sınavlarınıza da çalışmayı unutmayınız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşürüz.